Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Buse Korkmaz canlı yayında chatine Cemcel yazana aşırı tepki gösterdi. Buyurun izleyelim.
Hala chatimde Cemcel yazıyor. Size ne? Sanki kendinizi evlendirecekmişsiniz gibi yazıyorsunuz bak chat'e hala ya. Değil mi ya? Sanki kendini evlenecekmiş gibi hala ne yazıyorsun sen benim chatime ya burada?
Bilmiyorum ki.
Bırakın, siz böyle yaptıkça belki birbirlerinden uzaklaşıyorlardır bak. Bırakın, olacakları varsa olur.
Cemcel olunca onlar mı yakınlanacak? Ben çok merak ediyorum.
Bir ara Berya'yı da herkes Berya'dan midem bulandı diyordu. Şimdi Cemcel'e yapıyorsunuz aynınızı. Sonra büyüyünce gerçekten diyeceksiniz ki biz bunu mu yaptık? Aynı benim 7 yaşında webcam kamerasından YouTube videosu atıp büyüyünce ben bunu mu yaptım demem gibi bir şey bu.